Bölgesel Amatör Lig'de mücadele eden Elazığ takımları erteleme maçlarında beklenmedik bir durumla karşılaştı. Öyle ki Elazığ Belediyespor ile Elazığ Yolspor, Ankara'da yaşanan patlama sonrası ertelenen maçları için rakipleriyle önceki gün karşı karşıya gelirken futbol müsabaka talimatının dışına çıktıkları için hükmen mağlup olma durumuyla burun buruna geldi. Konuyla ilgili Adıyaman bin dokuz yüz elli dört Kulübü önceki gün oynanan Elazığ Belediyespor maçı ile ilgili önemli bir açıklama yayınladı. iki iki sona eren karşılaşma sonunda yapılan açıklamada Elazığ Belediyespor'un futbol müsabaka talimatı dışına çıkarak erteleme maçı sonrası tescilini yaptığı futbolcuyu bu karşılaşmada oynattığı gerekçesiyle Elazığ ekibinin üç sıfır hükmen mağlup sayılacağına yer verildi. Sahasında Belen Belediyespor'u iki bir ile geçen Elazığ Yolspor'un da aynı gerekçeyle hükmen mağlup sayılması için konuk ekibin Amatör Futbol Disiplin Kurulu'na gerekli olan başvuruyu yaptığı da öğrenildi. Elazığ Belediyespor'la Elazığ Yolspor'la ilgili kararların önümüzdeki günlerde resmiyete dönüşmesi beklenirken iki Elazığ takımının da oynadığı erteleme maçlarından hükmen mağlup ilan edilmelerinin en büyük ihtimal olduğu da spor servisimize gelen bilgiler arasında.